Ege'liyim. Bayındır çiçeğiyle ünlü bilirsiniz. Daha önce sebzecilik meşhurdu bizim orada. Toprak askere gidene kadar toprakla haşır neşirdik. Topraktan başka bir şey bilmiyorduk yani. Ekip dikmeden başka. Yetiştirip İzmir pazarlarına getirip satıyorduk. Sonra işte hayat mücadelesi bizi İzmir'e yerleştirdi. İmkansızlıklar. Sonra nakliyecilik sektörüne başladım İzmir Gıda Çarşısı'nda. Sonra Allah nasip etti buradan bir daire aldık. Bahçe özlemimiz memlekette kaldı. Toprak aşığı insanız biz. Ekip dikme illaki küçücük bir saksı da olsa ekmeği çok seviyoruz. Yani kültürümüz böyle. Topraktan geldiğimiz için, toprakla haşır neşir olduğumuz için. İşte burada bir bahçe imkanı var. Burası inşaattan kalma molozların düzeltildiği, bahçede denmiyordu da işte bir düzeltilmiş, bahçeye benzetilmiş müteahhit tarafından. Sonra ben burayı ehlileştirdim, temizledim. İşte molozlarını temizledim, attım. Taşlarını attım. İşte Bayındır'a gidip geldikçe nakliye aracımla toprak getirdim, gübre getirdim. İşte burayı, bahçe özlemimizi burada şehrin merkezinde Bozyaka'da gidermeye çalışıyoruz. Özellikle bu pandemi döneminde burası bize ilaç gibi. Bütün mahalledeki komşular gelip burada işte bir nefes alıyor. Ne bileyim işte bir avuç burada bir yeşillik. Ben de mutlu oluyorum tabii burada her açan çiçek benim için bir mutluluk, bir gurur kaynağı. İşte mevsimine göre burada sebze ekmeye çalışıyoruz biraz da bir kısmını. İşte ne bileyim nanemiz var burada. Yıl 12 ay nane yetiştiriyoruz ne bileyim. İşte soğan dikiyoruz. Her türlü çiçeği her türden, her renkten ekmeye meraklıyım. İşte başka türleri gördüğüm zaman illaki isterim. Vallahi sayısını inan bilmiyorum ama bayağı var yani. Sadece şu sardunya cinsinin belki de 15 rengi var burada aşağı yukarı. Tabii bunlar kendi arasında iki çeşit, bir sarkan cinsi var, bir de yukarı doğru giden cinsi var. İşte yani şu an sayısını bilmiyorum ama bayağı bir çeşit tür var. Keşke daha büyük bir yerim olsa daha çok tür ekmeyi düşünüyorum yani. Ben nakliye işi yaptığım için bunlar bir iş merkezinden sökmüşler. İşte molozlarla birlikte atılmak için de aracıma yüklendi. Ben de bunları atmaya kıyamadım. İşte buraya duvara dekor olarak Bunları yerleştirdim. Değişik bir hava verdi buraya. İşte hep bunlar sağdan soldan değerlendirme, ne bileyim şu dolabı çöpten buldum. Şu küçük dolabı, eski zaman dolapları, ne bileyim işte yani her vallahi gençlere önerim çalışmaktan, üretmekten hiçbir zaman vazgeçmesinler. Her koşulda çalışıp üretmeye gayret etsinler. Bu ülkenin kalkınması gene üretimle olur yani. Tüketim toplumu olduk yani son yıllarda. Aslında en büyük tehlike bu. Herkes birey olarak bir şeyler üretmesi lazım. Ama bir çiçek, ama bir ne bileyim bir domates, bir soğan. Herkes bir şeyler üretirse bu ülke, inanıyorum ben, düzlüğe çıkar yani. Ne kadar da olumsuzluklar olsa da bu ülkede çalışkan insanlar var bu hala da bu memlekette. Onlara güveniyorum ben, inşallah daha iyi olacak yani.